La yeş'urun.
لا يشعرون. وإذا قيل لهم
أنؤمنوا أتوا بالتوراة
أربعين.
سنة سبت عدد عدب درع رحيم كان
بما كانوا يكذبون.
إلى فمن
Bak bu nedir? Bu uzun olan nedir? Elif. Bak buraya bak. Bak, bak bu çizgi olan ya, çizgi elif. Bu nedir? Bak B. Bak B'nin noktası nedir? Bir tane nokta var.
فرعون وأنتم تنظرون.
Ve entum tanzurun. Ve entum tanzurun.
وأنتم تنظرون.
Bu bak, bak ezberleme, ezber istemiyorum. Bu nedir mesela?
يذبحون أبناء
Buraya bak, buraya bak. K. Bak ezberlemeyeceksin. Ben sizden Kur'an-ı Kerim'in Elif B'yi ezberleme değil, bakarak öğrenmeyi yapacağım. Tamam mı? Gel gel. Gel sen hoş gelmişsin. Tamam. Bir camiye gidelim. Müşerref sen bize on beş bin tane defa getir. Gel. Abdest alın.
Abi ne yapalım? Gecko ağzını çalkaladı.
Tamam caminin önüne git, ben geleceğim. Al.
Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû alâ sem'ihim gişâvetun ve lehum azâbun elîm.
Bugün Diyanet İşleri Başkanlığımızın on yedi Haziran'la dokuz Ağustos arası Yaz Kur'an kursu Çocuklar Camiye Dolsun, Ahlakı Kur'an Olsun programı bugün başlamıştı bütün camilerde. Tabii ki biz kendi camimizde bugün başladık. Buraya gelir gelmez ilk etapta abdest aldıracağız. Çünkü biz Kur'an-ı Kerim'e abdestsiz dokunmayacağız. Her gün saat dokuz ile on iki arasında program olacak. Bu program içerisinde Kur'an-ı Kerim olacak, ilmihal olacak, itikat olacak. Bunlarla birlikte etkinlikler de yapacağız. Sizi sevindirecek haber söyleyeyim. Mesela spora gideceğiz, futbol oynayacağız, top oynayacağız. Yüzme havuzu düşünüyoruz. İnşallah onu da gerçekleştireceğiz. Ara sıra piknik de yapacağız. Yeter ki her zaman bu camiye gelin. Sizden bir ricam da ev ev dolaşacağız. Mahalle mahalle gideceğiz. Buraya gelmeyen çocukları buraya gelmek için onları ikna edeceğiz. Bu yaz Kur'an kursunda bu kampanya yapacağız. Fatiha'mız düzgün olacak. Fatiha'yı düzgün okuyacağız. Fatiha'yı düzgün okuduğumuzda namazımız sahih olacaktır. Onun için Kur'an-ı Kerim'imizi düzgün, güzel bir şekilde okuyalım.
Yedinci sınıfa geçtim. Bu cuma karneleri aldık. E, tatili bekliyordum. Kur'an arkadaşlarıma kavuşmayı. E, ilk, ilk başta öncelikle Diyanet İşleri Başkanlığımıza teşekkür ediyoruz Kur'an kurslarımızdan dolayı. Okul çağında e, Kur'an e, camilere pek gidemiyoruz. Ama tatillerde genellikle daha çok gidiyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını öğreniyoruz. Etkinlikler oluyor. Geçen yıl etkinlikler vardı. Bu yıl da bekliyoruz. Kur'an'a geldiğim için sevinçliyim, mutluyum.
Altıncı sınıfa gidiyordum. Yedinci sınıfa geçtim. Dün akşam işte ben hoca bize söyledi Kur'an var. Yarın ben de erkenden uyudum. Sabah çok erken kalktım. Baktım dışarıya balkondan hoca daha gelmemişti. Balkondan hocayı bekliyordum. Tam bir saat sekizde kalktım. dokuza kadar hocayı bekledim. Bir baktım hoca geldi. O yüzden koşa koşa geldim hocanın yanına. Hoca bize kimse gelmemişti. Hoca dedi gidin arkadaşlarınızı çağırın. Benle ben gittim iki arkadaşımı çağırdım. Benle kardeşim arkadaşlarımızla birlikte bazı arkadaşlarımızı çağırdık. Mutluyduk. Kur'an okuduk.
Şimdi birazdan.
Malumunuz işte bugün e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın tüm Türkiye genelinde seksen bir e, ilinde başlatmış olduğu yaz Kur'an kurslarında biz de bu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yürütmüş olduğu projeye destek vermek amacıyla bugün Siirt Vakfı olarak e, bizler bugün geldik. Çocuklarımızın yanında olduk. Çocuklara en azından farkındalık yaratabilmek için, çocukları camilere çektirmek için biz de e, bugün e, çok e, böyle ufak tefek e, hediyelerimizle e, bugün yanlarında olmayı umut ettik.
E, bu çalışmamız e, sadece bu camide değil, diğer camilerde de olacaktır. Ve e, haftalar içerisinde e, ileriki zamanlarda da e, çok güzel e, yapacağımız etkinliklerde de gene çocuklarımızın yanında olarak e, Siirt Vakfı ailesi olarak da e, buradaki yapacağımız çalışmalarla inşallah mahalledeki bulunan bütün çocukları e, internet e, ve bu gibi vesaire elektronik eşyalarla değil de e, gelip burada Kur'an-ı Kerim'i öğrenerek e, to, iyi bir topluma, iyi bir çocuk yetiştirmek için inşallah elimizden geleni hep beraber bir şekilde yapmaya çalışacağız.
Tabii ki bugün malumunuz Türkiye'de seksen bir ilinde, ilçelerinde, köylerde Diyanet İşleri Başkanlığımızın başlattığı Yaz Kur'an kursu, çocuklar camiye gelip Kur'an ahlakını alsınlar. Bu projeyi başlatırdık biz de. Kayıtlar başladı bugün elhamdülillah. Cami ruhunu göstermek için caminin ne olduğunu, mihrabın, minberin, hutbenin, caminin edabının ne olduğu için bir halka oluşturup orada dini temel bilgileri dersi veriyoruz. Tabii ki bugün kayıtlar başlamışlar. Biz öğrencilerimizin burada Ethem Bilim Camisi'nde Kur'an-ı Kerim dersi vereceğiz. Onun haricinde itikat, ahlak vereceğiz. Ama onun haricinde çok önemli bir şey demek istiyorum ben burada. Ben burada Allah'ın izniyle onlara sünnetin mahiyeti, sünnetin ne olduğunu, sünnetin nasıl olduğunu onlara anlatacağım. Çünkü neden bunu ifade ettim, altını çizdim? Çünkü gençlerimiz şu an bakıyorum yavaş yavaş sünneti inkar etmeye başlıyorlar. Sadece Kur'an diyorlar, sadece Kur'an diyorlar. Halbuki sünneti anlamadan Kur'an'ı anlayamayız. Toplum bugün gençleri ne yazık ki Resulullah'ın hayatını bilmiyorlar. Bilmiyorlar, bilmiyorlar, anlatmayı da bilmiyorlar, inkar da ediyorlar. Hatta bazı gençler sünneti de inkar ediyorlar. Biz burada ısrarla Resulullah'ın hayatını, Resulullah'ın hayatını, genç sahabelerin hayatını onlara anlatacağız ki onlar da bir Mus'ab bin Umeyr, Üveys gibi veyahut da Enes bin Malik gibi, yani onları inşallah öyle bir lakapla isimlendireceğiz ki hem Resulullah'ın hayatını öğreteceğiz, sünnetin mahiyetini çıkartacağız. Biz ev ev dolaşacağız inşallah. Ben bugün ilk toplantı, ilk onlarla yaptığım konuşma buydu. Ev ev dolaşıp, mahalle mahalle dolaşıp, gerekirse esnaflara gideceğiz. Babalara, annelerin yanına gideceğiz, onlardan rica edeceğiz. Bir gönderin bize, bir iki ay bize gönderin, bakın çocuklarınız nasıl edep, nasıl ahlak, nasıl terbiyeli çocuk çıkacaklar. Yaz Kur'an kursu tek yetmiyor. Ben bunu da izah edeyim. Aslında iki ay yaz Kur'an kursu tek yetmiyor. Biz burada bazı arkadaşlarımız devam ediyorlar. Cami dersi yıl boyunca burada her zaman ders vardı. Ama inşallah mahallele gidip hedefimiz şu an yetmiş beş tane kayıt öğrencimiz var. İnşallah Hacı Ethem Bilim Camii etrafındaki mahallede iki yüz elli öğrenci hem Kur'an'ı iki ay içinde bitirip hem İslam'ı, edep, terbiye, ahlakını öğrenip hem de Resulullah'ın hayatını bilip inşallah son, sezon sonunda onlara sınav yapıp ufak bir çam sakızı çoban armağanı hediyemiz olacaktır. Allah razı olsun.